Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakalım arkadaşlar. Evet, bu falı zamansız zamana niyet aldım. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım her zamanki gibi. Sizler dileklerinizi tutun ve fincanınıza odaklanın arkadaşlar. Hemen ben de fincanımı açarak başlamak istiyorum sevgili Kova burcu dostlarım için. Evet, şimdi şöyle bir siz de fincanınızın içine bakın sevgili Kova burcum. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir kalabalık bir yere gidiyorsunuz. Yani ailenizle birlikte ya da yanınızda birileriyle birlikte bir yere gidiyorsunuz. Güzel bir yer, hayırlı bir şey, bir ferah bir adım atıyorsunuz hep beraber. Yani şöyle söyleyeyim, aile içerisinde özellikle herkesi ilgilendiren konularla ilgili olabilir ya da ailecek yapılacak bir şeyler olabilir. Özellikle hayırlı bir iş, hayırlı bir konu, işle ilgili bir şey de olabilir arkadaşlar. Ee, güzel adımlar atıyorsunuz. Bu arada e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizi bayağı izleyen, gözlemleyen birisi var uzaktan uzağa ve e, aslında bu kişi sizinle bağlantı da kurmaya çalışıyor bir taraftan. Bir taraftan da onunla iletişim kurmayacağınızı düşünüyor ama. Yani şöyle, ya bu kişiyi siz tanıyorsunuz, ya böyle bir ayrılık falan yaşadınız, ya küslük yaşadınız, ya da belki de hiçbir şey olmadı aranızda, o da olabilir. Ama bu kişideki umutsuzluğu gösteriyor. Yani her ne kadar uzaktan gözlemlese de konuşmakta zorlanıyor. Umutsuz olduğunu görüyorum. Bir süre daha böyle gözlemleyebilir. Bir süreden sonra özellikle sonbahar ayları size adım atabilir, açılabilir arkadaşlar. Şimdi yeni bir şeyler mi öğrenmek istiyorsunuz bu ara? Özellikle eğitim alanınızda olabilir, mesleki anlamda olabilir. Yeni bir şeyler yapmak istiyorsanız hayatınızda. Bunun için bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Bir kursa mı gideceksiniz, bir eğitim mi alacaksınız ya da daha fazla belki okuyacaksınız, daha fazla araştıracaksınız ya da işinizle ilgili en iyisi olabilmek için bir şeyler yapacaksınız. Genel olarak kendinizi geliştirmek istediğinizde bir döneme giriyorsunuz. Bazılarınız da İçindeki o boşluğu atıyor. Artık o bunalımdan, o sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Ne yapsam diyen kova burcu arkadaşlarım, bir boşluktaysanız, işte hayatınızda kendinize bir yön çizemiyorsanız eğer, yeni yeni bununla ilgili artık bir yön çizmeye başlayacaksınız. Ayağa kalkmış görünüyorsunuz. Sıkıntılı bir dönemi atlatmış olabilirsiniz. Geride bıraktığınız birisi var. Özellikle geride bıraktığınız kişiyle ilgili biraz gözünüzde büyüttüğünüzü söyleyebilirim. Bazı şeyleri kendi içinizde ve gözünüzde fazla büyütüyor olabilirsiniz. Onun aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar olmadığını yakında anlayabileceksiniz sevgili kovalar. Bazılarınız için söylüyorum. İki durum arasında kalmış olabilirsiniz. İki tane iş arasında ya da iki arkadaşınızla ilgili işte bir süreçte ya da ailenizden iki kişiyle ilgili bir süreçte arada kalmış durumdasınız. Hangisi haklı, hangisi haksız, hangisinin yanında olmalısınız? Bir türlü karar veremiyorsunuz ya da bununla ilgili bir zorlayıcı süreç yaşıyorsunuz. Bir bir tarafa gidiyorsunuz, bir bir tarafa gidiyorsunuz. Bu iki iş konusuyla ilgili bir durum da olabilir. Şöyle söyleyeyim, her iki işi yapmak isteyebilirsiniz. Zaman içerisinde bir ek iş olabilir. Normal mevcut işinizle birlikte böyle bir durum da gerçekleştirebilirsiniz. Küçük küçük sevinçleriniz var. Her an onları konuşmak istiyorsunuz. Belki paylaşmak istiyorsunuz. Ama böyle çok küçük sevinçleriniz, anlık sevinçlerinizi çok paylaşmayın. Direkt nazar alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle devam edelim. Size tam böyle kalbinizden etkileyecek sözler söyleyecek birisi var. Söyleyeceklerini hazırlıyor. Beklediğiniz birisiyle beklediğiniz bir konuşmayı yapacaksınız. Ama size söyleyeceklerinden çok fazla etkileneceksiniz. Sizin bir arada olmanızı istemeyen özellikle bir kişi var. Bu sevdiğiniz insan, aklınızdaki kişi, sevgiliniz, eşiniz, partneriniz olarak yorumlayacağım. Sizi özellikle bir arada görmek istemeyen bir kişi var arkadaşlar. Onun da çabası, mücadelesi olacak ama bir faydası olmayacak. Siz bir arada görünüyorsunuz. Çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız ama sevincinizi kendinizle ilgili değil de sevdiğiniz birisiyle ilgili olduğunu görüyorum. Ailenizden, yakın çevrenizden bir kişinin ikili zamanda, iki gün, iki haftada e, alacağı bir haber, e, onun yaşayacağı bir ferahlıkta siz de çok sevineceksiniz ve onunla birlikte böyle bayağı mutlu olduğunuzu, sevindiğinizi görüyorum arkadaşlar.
Ee, bazı kova burcu arkadaşlarım için söylüyorum. Burada böyle bir telaş, tatlı bir telaş, hani evlilik hazırlığı, işte nişan, düğün, işte isteme, evlilik teklifi, evlilik teklifi yapabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Böyle bir hazırlıklar var arkadaşlar. Hayırlı güzel hazırlıklar var inşallah. Evet, şu tabağımıza da bakalım mı sevgili kova burcu dostlarım? Evet. Şimdi arkadaşlar, bazılarınızın kafasının içi çok dolu, çok karışık. Özellikle de geçmişte yaptığınız hatalar veya bir takım pişmanlıklarla ilgili kendinizi çok sorguluyorsunuz. Siz, siz kendinizi sorgularken yakın çevrenizden birileri de konuşuyor arkadaşlar. Yani sanki sizin kendinizi sorguladığınızın farkında olup onlar da ya da o da, bir kişi de olabilir bu, konuşuyor. Bu tabii daha zorlayıcı oluyor sizin için. Zaten kendinizi sorgularken bir de böyle yakın çevrenizden birinin konuşmaları sizi üzüyor. Ee, kendi sıkıntılarınızı kendiniz atlatmışsınız. Kendi gözyaşlarınızı kendiniz silmişsiniz. Yalnızlıkla bir ara mücadele etmişsiniz ama güçlü duruyorsunuz gayet. Özellikle bazı kova burcu arkadaşlarım, eğer işle ilgili bir hedefiniz varsa ve ortaklığı yapılacak işler falan olabilir. Uzun süredir düşünüyorsanız bunu gerçekleştirmeye ihtimaliniz olacak. Arkadaşlar, sadık olmayan birisi mi var? Yani şöyle söyleyeyim. Aldatıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Bir sadakatsizlik mi düşünüyorsunuz? Ya bir şeyleri görmek, bilmek, öğrenmek isteyeceksiniz. Böyle bir şüpheniz var gibi. Ama bir e, negatif bir durum görünmüyor bununla ilgili arkadaşlar. Bu arada e, sanki koşarak bir yere gideceksiniz. Haber aldığınız iki kişi var. İki kişinin yanına bir iş görüşmesi falan yaptıysanız ikinci bir görüşmeye çağrılabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.